Burası da kilisenin olduğu yer göründüğü gibi. Evet, oradan kilisenin içine girip ziyaret edenler oldu. Ben tek olduğum için bir ürperdi. Sonra döndüm geriye. Şurası, evet, çekmeyelim. Burası bir resmi yer. Artık neresi olduğunu tam anlayamadım. O yüzden arabaların çekmesi yasak. Burada güvenlik görevlileri var. Neresi olduğunu tam bilmiyorum. Çekim de yapmak istemiyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi burası da yeşillik alan. Bakalım bu yol nereye kadar gidecek? Evet, arka taraf. Evet, oradan da gidiş yolu var. Gidebilirim. Evet, burası da büyük otoban yol. Yani bütün tırların vesaire geçtiği, Türkiye ve bütün ülkelere giden otoban yol. Şu taraftan gidelim. Bakın gördüğünüz gibi burası resmi bir yer ama neresi olduğunu bilemiyorum. Çünkü fazla önünde durup fotoğraf çekmek istemedim. Görüntüyü aldığım zaman belki tepki verebilirler diye. <clears throat> Evet, bakın oradan bu tarafa geldik. Bakalım burası neresiymiş? Arka tarafları dolaştığım yol.
Ana caddeye çıktım. Gördüğünüz gibi Vamet'in olduğu yerler burası. <clears throat> Restoran ve alışveriş merkezinin olduğu yer Billa diye burada meşhur. Buraya da gidip gezmek istiyorum. Geçen gün yine gitmiştim ama şimdi tekrar bir göz atmak istiyorum.